Arkadaşlar biri geldi falan işte neyse.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Selamünaleyküm. <laughs>
Evet hadi bakalım. Şimdi ne çizeceğim?
Hadi bakalım.
Tamam belirledim, okey. Bunu 3 dakika yapıyorum ve
Başlattı.
bir dakika durun.
Ben düşünüyorum. Ha buldum, çok güzel bir şey.
Ne yapıyorsun? Tamam hadi başlayalım. Bir dakika durun, ben eski dur daha saniye başlatmadım da. <gasps> Hayır. Arka tarafına başla.
Hayır, buradan başlayacağım.
Ya Ece.
Benimki uzun bir şey.
Ya Ece hazırdan başlıyorsun.
2 dakika yap.
Hayır 3 dakika.
Tamam, başlat, başlat.
Başlattım. Şimdi arkadaşlar bir dakika bakın. Kafama gelen renkleri yapacağım. Bakın. Gökkuşağının renkleri yok falan demeyin. Gökkuşağı çizeceğim, anladınız. Ya git.
Ya çizme.
Ne ya? Allah Allah. Gökkuşağı çizeceğim. Şöyle bir tanesini hallettik. Şimdi diğerini hallediyorum. Arkadaşlar çok çirkin olduğunu söyleyeceksiniz. Çünkü ben de biliyorum çok çirkin.
Benimki de çirkin bir şey.
<laughs> Ece'ninki de çirkin bir şeymiş. Öyle diyor. Görmedim daha. Hadi bakalım. Arkadaşlar bence güzel olacak ama bilmiyorum, çirkin de olabilir.
Ben de düşünüyorum yani çirkin de diyebilirsiniz. Kafama ilk geleni yapıyorum.
Aynen direkt. Düşünmek yok arkadaşlar bu yarışmada. Allah dur, telefon sayaç kapanıyor.
Sonra resim çizme challenge yapacağız.
Benimki bitti.
Benimki de bitti.
Şu alt dokunuş çok çirkin oldu. Neyse hadi. Gösteriyorum ben hazırdan. Hiç belli olmuyor. Niye kamerada hiç belli olmuyor? Gökkuşağı bu.
Bakayım.
Arkadaşlar gökkuşağı bakın.
Hiç beğenmedim. Çirkin de çirkine.
Evet çok çirkin.
Göstereyim arkadaşlar. Benimkini beğenmeyebilirsiniz.
Durun bekleyin, ben diğer tarafına yapacağım. Hadi başlıyorum.
Baş ben de diğer tarafında devam edeyim.
Şöyle hadi bakalım. Hem de bir dakikada da denemiş olalım. Bir dakika denememiştim ben. Denemişsek de hatırlamıyorum arkadaşlar. Denemişizdir tabii. Ama şimdi... Ay, ya bu telefon niye kapanıyor hep?
Benimki bitti.
Bir dakika. Çünkü sen diğer tarafına başlamıştın Ece. Bitmesi çok normal yani.
Bitti.
Anormal değil, normal. Şunu yapayım.
Ben bir dakika yapacağım bunu.
Hayır Ece, bir dakika olmaz.
Hayır, bu başlamış.
Ne yaptım ben?
Ya hala çalışıyor, ben müzik dinliyorum. Bir dakika yap.
25, 26. <laughs> Hayır.
Evet hadi.
Bir dakika yap.
Hayır bir dakika olmaz.
Saniye yap.
Hayır.
4 mü?
Evet 4 dakika.
2 olsun. 2, 2, 2, 2.
3 dakika.
Bitti mi?
Koyuyorum gökkuşağımı. Evet koyuyorum buraya. Hazır mıyız?
He, ben bitmeden. Hadi gösterelim ya senin o çirkin şeyini.
Şu. Hadi devam ediyoruz.
İğrenç. Ben de dur, ben de göstereyim bir dakika Allah.
Hadi bakalım 1.
Dur göstereyim. Bakın bu. Beğenmeyebilirsiniz. Güneş yıldızı.
1, 2, 3 başlattım.
Dur, daha renk yok, daha renk yok.
Başlattım.
Daha hangi boyalar seçiyoruz <laughs> karar ver. Dedik şapşik. Son taşlar, sonra da resim challenge yapacağız ya da bir şeyler yapacağız.
Hayır resim challenge yapmayacağız.
O zaman normalde oynarız.
Öğretmencilik oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi son taş.
Son. Oyunumuz bitince ayrılacağız söz. Tamam, şimdi ben de bunu yapıyorum. Tamam hadi. Bu sefer değiş tokuşumuzu yapıyoruz. Artık böyle. Bu da sonuncumuz.
Şimdi arkadaşlar çok kolay bir şey çizeceğim o zaman. Hadi bakalım 1, 2, 3 başlat.
Ben de çok kolay bir şey. Allah rengimi bulamıyorum.
Başlattım.
Bir şunu alayım.
Başlattım. Başlattım. Başlattım da başlattım. Ya keşke böyle bir şey olsaydı, nasıl diyeyim sana. Böyle bir düzgün çizebilmemiz için bir şey olsaydı. Ben çünkü hiç düzgün çizemiyorum ama çok kolay bir çizim olacak. Bakın arkadaşlar. Taşın üstüne çizmek çok zor. Bu yüzden zorlanıyorum.
Ben normalde müthiş resim çizerim.
Ben de. Ama şu anda taşın üstüne çizdiğim için zorlanıyorum.
Bana berbat çıktı.
Oldu, ben bitirdim.
Ben de bitiriyorum.
3 dakika yapmama hiç gerek yokmuş.
Benden kopya çektim. Benimki de bitti.
Ben güneş yaptım.
Ben de Loley yaptım.
O ne?
<laughs> Loley.
<laughs> Ben güneş yaptım. Tamam, son taşlardı bunlar. Evet arkadaşlar videoyu...
Şimdi hepsini gösteriyoruz.
Tamam.
Önce
Sen göstermeye başla, ben de bunları çizeyim.
en sevmediğim <laughs> yeşil karpuz kafa.
Bakayım. <laughs> Karpuz.
Dur ben bunu karpuz kafa yapacağım.
Ya hadi. Tamam o zaman bir dakikada yapmaya çalış. Süre hala çalışıyor, hadi.
Buraya da bir şey. Ben karpuz. Ben garbuz. Garbuz.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Bu diyor ki ben garbuz.
Arkadaşlar ama benim içinden en çok beğendiğim bu oldu. Bakın hepsinin içinden en çok bunu beğendim.
Ben hepsinin içinden en çok şunu beğendim. Mesela bu garbuz kafa. Garbuz kafa.
Hepsini bir dakika içinde tanıtmışız.
Tamam.
Arkadaşlar bu benim güneşim.
Bu benim.
Bir dakika dur sıra, bir dakika.
Önce sen hepsini bir dakikada tanıt.
Bulut arkadaşlar, bulut. Sonra bir tane böyle orman gibi.
Dur bir dakika be. Dur bir dakika.
Bir dakika dur, şu anda bir dakika.
Bir dakika. Bir.
Orman gibi bir şey.
En baş.
Sonra böyle kalpler çizdim. Sonra karpuz çizdim.
En baş.
Sonra gökkuşağı çizdim. Ben bitirdim.
Hayır ama daha yeni bir dakika oldu. Bir dakika.
Ya bana ne?
Ya.
<laughs> Hadi ben başlıyorum tanıtmaya.
<laughs>
Bir dakika. 1, 2. Arkadaşlar ya bir dakika ben başlıyorum.
Bu
Çekil git. Arkadaşlar bu benim ya.
evet, tamam yap devam.
Arkadaşlar bu benim güneşim. Sonra bu benim böyle adam. Sonra bu benim gökkuşağım.
<laughs> Adam mı?
Sonra bu benim bulutlarım arkadaşlar. Sonra bu da benim kalplerim. Karpuzum bu da. Karpuz.
Garbuz.
Güneşimi tanıtmıştım. Tanıtayım hadi.
Yavaş tanıt. Ben daha hızlı tanıştırırım. 33'te bitirdim. Şimdi ben başlıyorum.
Evet hadi. <laughs> 1, 2, 3, başla. Ya hadi yap. Ya yapsana.
Tamam. Bu benim garbuz kafam arkadaşlar. Bu benim minik bir adam.
Ya dur bir dakika dur.
Sonra bu balığım.
Süre kaydı dur, süre kaydı. Bir daha başlatacağım. 1, 2, 3 başla.
Bu benim minik adam. Bu benim karpuzum.
Karpuzum.
Bu benim taş üzerinde balığım bu. Ve gezen pofi bu.
Gezen pufi.
Güneşleri bu, lole bu.
Gezen
Neymiş? Bu bir ev.
Gezen pufi.
Bu da Lola. Haha 42'de bitirdim. 42'de bitirdim. Ve bu challenge'ı ben kazandım.
Şimdi arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı ve like videoyu unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür dilerim, selam geldi.
<laughs>
Arkadaşlar haydi bakalım sakla la la la.
Ben çıkmıyorum değil mi?
Tamam.
Çıkabilirsin istersen.
Çıkmıyorum.
Bu.
Tamam.
Dur daha karıştırmadım.
Ya karıştırmadın mı? Tamam hadi bakalım. Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir.
Evet.
Seç hadi. Bu mu? Bu da.
Sen?
Bu.
<laughs> Keçeli kalemi kaptım.
Tamam ben o zaman... Aa dur, telefon kapanmış.
Hadi bakalım.
Tamam.
Başlıyoruz.
Evet hadi bakalım. Şimdi benim aklımdaki bununla güzel olur mu bilmiyorum ama aklımdakini de söylemek istemiyorum.
<laughs>
Şunun için güzel bir mavi gibi görünüyor.
Hadi başlıyoruz.
Tamam. Başlatıyorum. 1, 2, 3 başlat.
1, 2, 3.
Şimdi şöyle bakın. Aynı yaparsak başka bir taş mı kullanıyoruz?
Şöyle tamam. Ay çok çirkin yaptım, bir dakika. Şuraları ellerim hepsi boya olacak ama neyse. Arkadaşlar ya bakma.
Merak ettim.
Niye merak ediyorsun? <laughs> Allah Allah. Merak etme. Çok çirkin olacak ama dur bir dakika, şu kenarlarını yapayım bari. Ay çok çirkin olacak.
Ben hiç beğenmedim. Şunu karalıyorum. Arka tarafa geçiyorum.
Oo, daha zaman az kaldı ve sen daha şey mi yapıyorsun? Ben kahverengi boya arıyorum. Buldum. Şöyle yapalım. Bir dakika, çok çirkin. Aa, telefon kapanıyor, durun.
Değiştirdim resmimi.
Şöyle tamam, bir dakika. Yeşil lazım. Yeşil yeşil buldum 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 buldum. Allah'ım ya Rabbim sen yardım et. Şöyle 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 şöyle. Yangın var arkadaşlar burada bir yerde. Az önce duman muman gördüler buradakiler. Aa, benim resmim bitti. Bitti. Ben bitirdim. Zaten zaman çok az kaldı.
Hemen bir de.
Ben göstermeyeyim de arkadaşlar. 47, 46, 45. Ne çizdim be? Aa, benden kopya çekmiş.
Hayır. Senden sadece mavi.com.
40, 39, 38, 37, 36. Aa!
Bitti bizim.
Bitti o zaman, vazgeç. Hadi bakalım.
Evet. Hadi göster. Sen ne yaptın? Kopya çektim.
Hayır, ilk önce sen benden baktın. Ben ilk önce bunu yaptım. Ondan sonra sen benden baktın.
Bak. Ben bunu yapmıştım. Bak aynısını yaptın.
Ama ben ilk önce aklımda arkadaşlar bir kanaldan izlemiştim. O kanaldan geldi aklıma.
Ben de.
Öyle yaptım, bana ne? Neyse tamam, çok güzel oldu benimki.
Aa, benimki de bu.
Şuraya koyuyorum. <laughs> Benimki daha çirkin olmuş.
De.
Al sana. Yapma ya, Allah Allah.
<laughs> Şimdi
Hadi. Şimdi Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir. Amin inşallah. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir. Amin. Hadi. Kapatıyorum kapaklarını. Ver bakalım babana.
İnşallah bana keçeli kalem gelir. İnşallah.
Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir. Allah'ım seni çok seviyorum. Lütfen hadi. Amin.
Hadi amin.
Huh. Arkadaşlar benim iki güzel taşım var. Hepsini de çok güzel kullanmışım ama şunu turuncu çizme şeyim daha güzel olur. Bakın şurada turuncu çizim görünmüyor.
Ben şimdi bunu çizeceğim sen.
Buna çizeceğim ben de şuna.
Karpuz dilimine benziyor.
Ona çok güzel iki.
Şaka şaka. Portakala benziyor.
Tamam. Ben çok güzel ne çizeceğimi biliyorum arkadaşlar şu anda.
Yok yok yapma ya. Tam hiç benzemiyormuş. Yanlış söyledim. Yanlış söyledim.
Ay ya ben aklımda farklı bir şey var. Belki nereden biliyorsun? Bak neyse.
Karpuz çizersen küserim. Tamam bu.
Tamam, bana da diğeri kalıyor.
Tamam hadi.
Ya pastel. O zaman ben değişik bir şey yapıyorum.
Ye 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 ye.
Değişik bir taş seçiyorum maalesef. Şunu seçiyorum. Güzel bir şey yapacağım.
Ben de bunu seçtim. Bu arada birazdan değiş tokuş yapalım.
Ne? Değişik kuşu.
Bilmiyorum. Hadi.
Taş değişik kuş. Hadi başlat.
Bir dakika dur.
Bir dakika yap.
Ben ne çizeceğimi hala tamam. 1, 2, 3. Bir dakika mı? Tamam.
Evet.
1, 2, 3. Başlat. Tamam başlattım. Şimdi arkadaşlar bir dakika o rengi bulamıyorum. Nerede? Buldum tamam. Oo Ece!
Ben çok kolay bir şey yapacağım.
Çok az zaman kaldı.
Çok kolay.
Şöyle yapayım o zaman bir dakika.
Ben çok kolay bir şey çizeceğim.
Daha açık bir kahverengi yok mu ya?
Benim çok kolay çünkü bak.
Şunu tamam. Şimdi arkadaşlar bakın bir tanesini pembeyle yapacağım.
Sen gökkuşağı yapacaksın sanıyorum.
Şöyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Benim taşım çok minik, belli olmuyor hiç. Bir dakika. Pembe özellikle hiç belli olmuyor. Bir saniye arkadaşlar. Turuncuyla yapayım. Ama eğer Ece... Aa dur, telefon kapandı. Heh, tamam. 16. 17, 18. Tamam oldu. Hiç belli olmadı ama oldu. Ben size anlatırım arkadaşlar ne çizdiğimi.
Benimki de bitti. Şu an.
Bitti, bitti, bitti. <laughs> Ece'ninki yok.
Karpuz dilimine benzedi.
Çok basit çizmişsin.
Karpuza benzettim.
Ben sonbahar şeyine benzetmek istedim.
Hiç benzememiş.
Ağza ağaca benzetmeye çalıştım.
<laughs> Hiç benzememiş.
Ece'ninki çok çirkin olmuş.
Seninki daha da çirkin olmuş.
Bunu 2 dakika yapıyorum ve yine kalem seçiyoruz. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir. Amin. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir.
Bunun keçeli kalem görsün.
Amin. Allah'ım seni çok seviyorum. Ne olursun bana keçeli kalem gelsin.
Tamam bu.
Amin. Ece'ninki çok çirkin oldu aynen.
İğrenç oldu biliyorum. Şimdi ilk keçeli kalem çıkarsam onu yapacağım. Pastel artık hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar aklımda bir şey var bakın. Bakın bir dakika bir şey daha düşüneyim. Tamam arkadaşlar çok basit çizimler çizmek istiyorum. Ya ben Ece'den aslında şunu çok istiyorum ama.
Vermem.
Sana bunu versem.
Neye? Hayır. Bakın arkadaşlar bunu istiyor. Ha, bu benim taşım.
Bunu vereyim bak bu çok pürüzsüz.
Yok istemez.
Beğenmedim. Hiçbir şeyimi beğenmiyor. Pis kız. <laughs>
Tamam mı?
Ya duyuyorum.
Tamam.
Ya.
Bizde öyle şeyler olmaz.
Ama duyuyorum.
Tamam.
Ama duyuyorum.
Verdirme diyorum. Pastel istiyorum.
Allah'ım ben keçi istiyorum.
Herkes yerine geçsin.
Ben yerimdeyim.
Adil bir seçim istiyorum. İlk Hayat seçecek.
Ben sayacı açıyorum.
Tamam.
<laughs> Ece.
Evet Hayat'cığım.
Bu.
Neyse.
Çok üzgünüm.
Tamam al bakalım Ececiğim. Evet. <laughs> Ben yine de memnunum arkadaşlar.
<laughs> Ben şimdi
Hiçbir şeyden şikayet etmem. Hadi başlayalım. Şöyle çeviriyorum.
bu sefer aynı şeyle iki kez yapacağız. Sonra diğerini yapacağız.
Arkadaşlar bir dakika. Benim istediğim kahverengi var mı bunda?
Ben iki tane yapacağım bununla.
Ece bunlarda hangisi kahverengi? Şu mu? Yoksa bu mu?
Bu.
Tamam. Bu Ece. Bu <laughs> kırmızıya dokun. Bu. Ama bu çok koyu oluyor ya.
Ben bunu yapacağım.
Tamam hadi çek kalemlerini ortadan.
Bir dakika.
Çek.
<laughs>
<laughs>
Pis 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 pis. Bir dakika. Hadi 1, 2, 3, başla.
2 dakika. 3. Başlat. Ben taş şunu yapıyorum.
Ben daha büyük alıyorum.
Taş bu. Taş bu. Aynen tamam. Ya da bu. Arkadaşlar bu bakın hiç benzetemeyeceksiniz ama yeni.
Ben çok iyi, benimkini çok iyi benzeteceğinizi düşünüyorum.
Çünkü benimkinin şekli çok değişik arkadaşlar. Ben birazcık şunun şeyini böyle yapayım da.
Bitti.
Bir dakika dur, daha var zaman. Yap bir şeyler, eklemeler yap. Ekle slime'ına bir şeyleri.
Slime.
Slime'ına. Pardon, taş. Slime videosu çekiyorduk ya bu aralar, şey aklıma gitti. Şimdi kırmızı alıyorum. Evet şöyle.
Ben de değişik şeyler ekliyorum.
Birazdan da şey yapalım. Slime diyorum hep ya arkadaşlar.
<laughs> Kapı slime'da kalmış, bugün yapamıyoruz ya.
Aa, tüm ellerim şey oldu. Görünmüyor mu?
Şunla yap arkadaş.
İstemiyoruz, istemiyoruz. Gerek yok ona, biz böyle gerçek şeyini yapacağız. Şimdi arkadaşlar siyah. Ya siyahını kırmış. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Çok az kaldı ama.
Puf yedi onu.
Bu yedi onu.
<laughs> Şu an değişik bir şey yapıyorum.
<laughs> Bu Ece'nin boyasını yemiş. Evet, yiyor her şeyi. Bir dakika o zaman şöyle.
Ben değişik bir şey yapıyorum buraya.
Bunun kabuğu böyle olmaz biliyorum ama <gasps> durun bir dakika, ben yanlış yaptım, durun. Şu yeşil olacak.
Nasıl duralım?
Yanlış yaptım ama çok güzel oldu arkadaşlar. Yani ben çok benzettim hayal ettiğimden. Bir dakika ama bir dakika daha ama ben çok Evet bitti. Şimdi de
Benimki bitti de eklemelerimi daha yapıyorum. Bakma.
Ece ne çizdin?
Ya bakma.
<laughs> Bu nasıl bir çizim? Bu nasıl bir çizim?
Taşı çizdim.
Müthiş olduğunu düşünüyorum.
Al bu size karpuz.
Bu ne? <laughs> Bu ne biçim bir karpuz?
Karpuz. Al karpuz.
Benimki şahane bir şey. Dererere.
Ece'ninki çok çirkin oldu.
Pufi. Bakın pufi.
<laughs> O nasıl bir pufu ya?
Seninki nasıl bir karpuz? Onu sen ye.
10 saniye.
Çok şey.
Şunu aldım. Bunu <gasps> aklıma çok güzel bir şey geldi. Tamam, hemen kalemleri kapatıyorum.
Ben bunu eğileceğim. En güzel pufi oldum.
Aa, kalem. Arkadan alırsın zaten. Ece hanımcığım alın. Tamam.
Hadi seç.
Ya Ece hayır.
Ece hayır hadi. Hadi bak bak dum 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 dum. Burada arkadaşlar ikimize de şu.
Bu.
Kim ne istiyordu?
Keçeli.
Hayır hayır hayır, ben bunu istiyorum ama. Ya ama istemiyorum bunu.
Bir dahakine ilk sana seçtireceğim yine.
<laughs>
Tamam, ben başlıyorum hemen. Bir dakika, saniyeyi de başlatayım.
Dur bir dakika, taşımı seçmedim daha ben.
Ben saçımı seçtim. Hadi bakalım. 1, 2, 3, başlat. Şimdi buradan beyaz renk istiyorum.
Ben değişik bir şey çekeceğim.
Beyaz yok mu? Beyaz buldum.
Beğenmeyebilirsiniz.
Tamam, şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın saniyemiz 2 dakika değil mi? Bundan sonraki saniyeyi 3 dakika yapabilir miyiz Ece?
Hayır, yapamayız.
Lütfen. Çünkü yani ben zorlanıyorum bunu da yapmak. Şöyle. Aa, tüm ellerim boya oldu. Şöyle taş minik ya arkadaşlar, boyaması zor oluyor. Ben çok boyanacak taş bulamadım açıkçası. Yani doğruyu söylüyorum.
Ben en iyi boyanacak taşları buldum, değil mi?
Evet.
Özellikle pufe. <laughs>
Ya Ece'nin pufisi çok çirkin oldu. Pufi o kadar tatlı. Yani sen çok çirkin çizmişsin.
Hayır ya, taş üzerinde böyle gözüküyor. Ben bir sürü pufi çizdim. Hatta tabletimin ekran fotoğrafı da pufi.
Pufi'yi çok seviyor Ece. Şimdi şöyle yapalım. Bir dakika bakın.
Benimki bitiyor. Çok az kaldı aslında. Dokun. Bitti.
Şöyle. Ve bitti.
Bitti.
Çok çirkin oldu.
Bu ne biçimdir arkadaş?
Şöyle şöyle.
Benimki acayip güzel oldu. Ben bayıldım.
Benimki bakayım.
Bak bak.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Ah. Müthiş bir şey yarattım. Hani şey vardı ya, biz teknedeyken bir yere gitmiştik.
Ama benim...
Orada bir taşın üzerinde bir balık vardı. Ona hiç benzemedi ama yine de çizmeye çalıştım ona.
Tamam, ben göstereyim.
Bu ne?
Çok çirkin.
Bakın.
Çünkü taş minik. Normalde çok güzel olur.
Nasıl arkadaşlar? Nasıl olmuş?
<laughs>
Ben aklımda bir şey daha var. Şu taşa yapabileceğim. Bakın şu taşa yapabileceğim bir şey var aklımda. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem çıkar.
Bana keçeyi gelsin amin.
Amin. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem çıkar.
Tamam. Baba dur.
Seni çok seviyorum. Amin. Hadi başlayalım.
Ay. At.
Ben nasıl atacağım öyle?
Ben de atmayayım. Ben arkadaşlar bu ne? Bu ne?
Uzat hayat.
Bırak.
Hayatçım mı? Hayat.
Hayatım.
Ay.
Şimdi ilk önce hayat seçecek.
O zaman babacığım anasını hay.
Buyur.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapıyorum?
Evet.
Şunu istiyorum.
Hayır baba ama çaprazını ya o bunu dedi ya.
Oo!
Hayır bunu dedim, bunu dedim.
Haksızlık.
Bu taraf dedi Ece. Lütfen.
Ece.
Lütfen.
Çok mızıkçılık yapıyorsun.
Bizde mızıkçılık olmaz.
Çok değil. Hı. Hadi başlayalım o zaman.
Bir dakika. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün taş boyama yapıyoruz.
Bugün evet
Onlarınki de bu. Ve
sayacımız 2 dakika.
evet. Bitince de şu çıkacak.
Bir tanesi için bir dakika dur ben gözükmüyorum.
Bakın bu. <laughs>
Şöyle tamam. Hepsi için 2 dakikamız var.
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Önce hangi taşını dur, önce boyalarımı seçelim.
<laughs> Boyaları seçeceğiz.
Babamdan onu yapacağız. Hadi bakalım babamızdan. Hadi bakalım başlayalım. Baba, yapar mısın? Tamam. Şimdi babam geldi. Seçiyoruz ikimiz de.
2 dakika mı?
Tamam.
3 dakika olsun.
Hangisi? Hangisi?
Bu.
Bu.
Bu taraf mı?
Bu.
Sağ.
Evet. Sağ.
Bu. Ben de keçeli kalem istiyordum ya.
Bana da pastel çıktı.
Ben keçeli.
Keçeli. Ama bitirme boyalarımı.
Teşekkürler. Tamam. Çok güzeller. Hem de her renk. Hadi şuraya koyuyorum.
Hemen benim.
İnşallah <laughs> anlanıp biliyoruz.
<laughs> Yani.
Hadi bakalım.
Açıyoruz. Hadi bakalım.
Aç.
1, 2, 3.
2, 3.
Dur bir taşları seçelim.
<gasps> Vazgeç o zaman. Tamam hadi.
Şunu yapacağım ben. Sen?
Ben şunu yapmak istiyorum.
Tamam. Hadi 1, 2,
Bir dakika dur. Ben başlatacağım.
1, 2, 3.
1, 2, 3, başlat.
Başla.
Tamam şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Ya neden pasteli aldım?
<laughs> Şöyle bir şey yapacağım.
Hadi bakalım olsun. İnşallah.
Tamam şöyle. Bakalım ama mor görünmüyor. Orada. Ya Ece benden kopya çekiyor.
Ha.
Bir dakika kaldı. Ece 1 dakika 34 saniyemiz kaldı.
Hayır 2 dakika.
1 dakika.
2 dakika. O saliseyle 2 dakika oluyor.
Evet biliyorum. Dur bir tane de şuraya. Şöyle minik bir tane çizelim.
Ben neden 1 dakika dedim?
Babam çok az kaldı Ece. Ben ne yapacağım şimdi? Hepsi için bir şey mi? Bir dakika dur, ben böyle süslemek istiyorum.
Hepsi için 2 dakika.
Süsleyeyim ki kazanayım. Jürimiz kim olacak Ece? Biz onu belirlemedik.
Jürimiz babam olacak en sonunda.
Tamam, ben şöyle yaptım bir tanesini. Ben bir tanesini bitirdim ki.
Dur gösterme. Hayır, hepsi için 2 dakika değil. Şunu da.
Hayır, hepsi bir tanesi için.
Evet işte.
Aa dur. Bunun kapağı nerede? Bunun kapağı yok. Kaybolmuş onun kapağı.
O zaten kapağı yok.
Kapağı yok. Ben çünkü iki tane varmış onlardan. Bir tane. Allah, 42 saniye kaldı.
Bitti.
Bir dakika, ben bir dokunuş yapacağım sadece. Benimki de bitti. Dokunuşumu yaptım. Çok şey oldular.
Dur, benimki olmadı. Dokunuşumu beğenmedim. Ben değişti.
Arkadaşlar çok çirkin oldu ama bakar mısınız?
Tamam. Oğlum.
Öyle. Oldu mu sence?
Güzel. Benimki de arkadaşlar.
20 saniye o geçiyor orada.
Hadi. Oo.
<laughs> Boş ver sen. Şimdi birazdan müzik çalıyor. Hazır mıyız?
Evet.
Geliyor.
14, 13, 12, 10, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2,
12, 11, 10, 9, ne yapıyorsun ya? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
1.
Tamam anladık, tamam git.
<laughs> Gösteririz. Ya şöyle bir şey var bak.
Şöyle.
Şunu biliyor musun bak.
Ya bırak.
Şunu biliyor musun? Baby, baby, baby.
<laughs>
Ooh, like baby.
Ya bu.
Baby diye bir şarkı var. Benimki de arkadaşlar pek emin değil bu.
Bakayım. Ne oldu?
Sahil yaptım.
Bakayım. Bakayım ya, göremiyorum. Allah Allah.
<laughs> Seninki berbatın da berbatı.
<laughs> Ya ben böyle minik bir dokunuş yaptım. Şunun yapacağım şimdi, şununla.
Ben de şununla yapacağım.
Ama bunun için 3 dakika olsun. 2 dakika bize fazla geliyor aslında. Ama neyse.
Neyse hadi.
Bir dakika dur, ben ne yapacağımı seçeyim. Tamam, güzel. Hadi.
Hadi.
1, 2, 3 başlat.
1, 2, 3, başlat.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bir tane şunu alacağım. En yaptığımı en sonunda göreceksiniz.
Dur. Yeni kalemler seçiyoruz. Dur bir ya.
Yeniden mi? Tamam, ben başlamadım zaten. Hemen seçelim.
Ben de bir şey yaptım sonra aklıma geldim. Bu yüzden teşekkür Allah'ım şunu koymamışım.
Evet. Arkadaşlar her taş için farklı kalemler seçeceğiz. Ben yine keçeli kalem istiyorum. Allah'ım inşallah bana keçeli kalem.
Bana keçeli kalem gelsin.
Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir.
Allah'ım inşallah.
Amin.
Bana keçeli kalem gelir.
Allah'ım inşallah bana keçeli kalem gelir.
Allah'ım inşallah inşallah inşallah.
Amin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sayacımız burada hazır duruyor.
Hadi bakalım. Num num num. Ne çıkacak bakalım.
Dur, yangın var orada.
Evet arkadaşlar.
Gider misin? Hadi saklan.
Tamam ama deden hep videoya çıkıyor.
Aa, gider misin?
Ne? Nereye?
Bir dakika.